Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte şu an görmüş olduğunuz üzere yedek hesaptayım ve yedek hesapta takım geliştirme videosu olacak. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz en sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım güzel video olur ve sizler de videomuzu beğenirsiniz. Takımımızı geliştirmeden önce takımımıza bugün yeni defans hattına bir oyuncu almamız gerekiyor. Hemen sağ tarafa doğru kaydırdığım zaman Gullit etkinliğinden oyuncumuzu alacağız. Tabii ki de Gullit almıyoruz maalesef. Yedek hesapta Gullit almayacağımı sizlere söylemiştim zaten. Son dönem bölümüne dokunduğumuz zaman sağ tarafa doğru kaydırıyorum ve burada efsane ötesi ikon doksan üç gen stoper Koeman'ı görüyorsunuz. Kendisi İspanya Ligi'nden, Barcelona takımından kaptan boostuna sahip, özellikleri çok çok güzel. İkon kart yani. Şöyle al butonuna dokunalım. bin beş yüz cevher ve doksan üç gen stoper Koeman'ı almak için hemen paketimize dokunduk. Efsanevi kariyer görevini tamamladık. Koeman karşınızda. Hemen ardından cevherimizi de aldıktan sonra artık takımımıza geri dönebiliriz. Şu an takımım var karşınızda. Bugün sizlerle birlikte şu takımda dizilişte değişiklik yapacağız. O zaman hemen dizilişler bölümüne dokunduğumuz zaman hangi diziliş, dört üç bir iki dizilişini artık yedek hesapta kullanacağız. Bizlerin takımda tam üç tane M oyuncusuna ihtiyacımız olacak. Kaka'yı hemen kendi yerine, yani merkez ofansif orta saha mevkiine alalım. Agüero sizleri de şöyle santrafor mevkiye alabilir miyiz? Çok güzel. E, forvet hattımız güzel gözüküyor ve şimdi buraya hangi oyuncu geliyor? Değiştir diyelim, zaten çok fazla kişi hangi oyuncu geleceğini biliyordur. doksan dokuz gen Meo Gerrard'ı hemen şuraya sürükle bırak diyorum ve orta sahaya baktığımız zaman mükemmel ötesi orta saha görüyorum. Prime ikonumuz çok çok güzel olmuş. Kaka hemen şurada, Beckham hemen gerisinde. Bender değiştir diyelim. Almış olduğumuz doksan üç gen stoper Koeman'ı sürükle bırak dedikten sonra takımımız neredeyse sadece takımda üç oyuncu dışında tüm oyuncularımız ikon karta sahip. Bugün sadece şu oyuncuları takıma eklemeyeceğiz. Oyuncu genlerinde yükseltmeler yapacağız. İlk olarak dilerseniz Agüero'dan hemen başlayalım. Burada bir sürü pazardan ucuz fiyata altmış bin coins'e arattığınız zaman bulabilirsiniz. doksan gen santrofor Pandev aldım. Hemen Agüero yüz gen yapmak için şu oyuncuyu kullanacağım ve görmüş olduğunuz üzere tamamdır, birazcık fazla oldu bu. O zaman aşağıya doğru kaydıralım. Burada oyuncu bulabilirsek çok ama çok iyi olur. yirmi beş bin coin, e, X P Antrenman X P'si değerinde oyuncuyu buldum ama çıkarttırmaya kapalı bir kart olursa çok çok daha iyi olur. Right kullanacağımı düşünmediğim için burada oyuncuyu geliştirmek için kullanabilirim. Antrenman X P'si var mı ekstradan? Evet, antrenman X P'si varmış. Şuradan böyle yapalım. iki bin beş yüz çok güzel oldu. üç milyon dört yüz bin coins harcıyorum ve Agüero'yu tam görmüş olduğunuz üzere yüz gen yaptık. Kart tasarımı mükemmel oldu. Derece on Agüero'muz takımımızın yeni üyesi. Şimdi orta sahaya geçelim. Ben Kaka'yı video dışı yüz gen yaptım. Keşke video sizler birlikte yapsam çok daha iyi olurdu ama bir anlık dalgınlığıma geldi. Lütfen kusura bakmayın. Şimdi orta sahaya geçtiğimiz zaman burada ilk olarak hangi oyuncudan başlayalım? Bence burada E, yeni almış olduğumuz Gerrard'dan başlayalım. Seviye atlama bölümünde görmüş olduğunuz üzere bir sürü orta saha oyuncusu aldım. Sırf şu yükseltmeleri yapmak için. Gerrard'ı yüzgen yapmak için bir milyon sekiz yüz bin coins harcıyorum ve karşınızda yüzgen ikon Gerrard, hayırlı uğurlu olsun. Geri dönüyoruz. Sırada hangi oyuncu var? Burada görmüş olduğunuz üzere doksan beş gen Matthäus var. Tabii ki çalıştır diyelim. Hemen Matthäus'u hızlı bir şekilde yüzgen yapalım. Artı dörtgen ve artı beşgen yaptık. yedi milyon iki yüz seksen bir coins harcadıktan sonra karşımızda yüzgen Meo Matthäus'u görüyoruz. Yedek hesabımız gayet çok e, bence efsane ötesi bir takım oldu. Ana hesabımdan bile güzel olduğunu söyleyebilirim. Takımda çok fazla ikon karta sahip oyuncu var ve takımımız çok çok güzel gözüküyor. Roberto Carlos defans hattına geçtik ve hemen e, Roberto Carlos'tan başlayalım geliştirmeye. Artı dört yani yüzgen yapmak için buradan hemen Nacho Fernandez ve e, Sanusi'yi kullandık. E, fazla mı oldu bu? Evet, on bin Antrim X P ise burada olması gerekiyor. İşte bu kadar. Altı milyon yüz otuz bin coins harcıyorum ve yüzgen Sobek Roberto Carlos derece altı kendisi, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Geri döndüğümüz zaman takıma bakmak istiyorum. Yedek hesabımız yüz kırk sekiz gen üç yüz kırk beş kimyaya ulaştı. Şimdi takıma şöyle bakıyorum. Takımda sadece usta oyuncu Coman olduğunu görüyorum. O sebepten hemen çalıştır diyelim ve artık Coman e, yüzgen olmayı hak ediyor. O sebepten hemen şu oyuncuları Coman'ı yüz yapmak için harcıyorum. Kullanıyorum. dokuz milyon yüz seksen bin coins harcadıktan sonra artık karşınızda görmüş olduğunuz şu oyuncu yüzgen olacak. Onayla diyelim ve oyuncumuz defans hattında bulunan stoper az önce almış olduğumuz Coman yüzgene ulaştı. Hemen devam et diyelim. Geri döndüğümüz zaman takımımız şu şekilde. Kalede henüz Castells olduğunu biliyorsunuz ama bir geliştirme yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü yakında yeni bir kaleci alacağım zaten, boşu boşuna kalede bir geliştirme yapmak istemiyorum. Ne yapalım şimdi? on milyon coins'imiz var. Beceri geliştiricileri bölümünde hemen hangi boostları geliştirebiliriz bakalım. Orta sahada bulunan üç tane yüzgen oyuncumuz iki yönlü boost'a sahip olduğu için rahat bir şekilde iki yönlü boost'u on dördüncü seviyeye yükseltebilirim. Şu boostları geliştirdikten sonra takımı kontrol edeceğiz. Bakalım takımımız kaç gene ulaşmış. Blank ve Coman'ı görüyorsunuz. iki tane yüzgen oyuncu bir milyon coins harcadıktan sonra oyuncu boostları artık on dördüncü seviye oldu. Hemen ardından Cancelo ve Roberto Carlos orta boost'u kullandığı için hemen bir milyon coins harcayalım ve aynı şekilde boost'umuzu on dördüncü seviye yapalım. Yedek hesapta boostlarım biraz düşük gene sahip olabilir ama lütfen kusura bakmayın. Bitiricilik boost'u bir milyon coins harcadıktan sonra on dördüncü seviyeye yükselecek ve takımı şu an çok çok merak ediyorum. Takımıma bakmak için boostlar bitti mi? Hayır, bir numara boostuna sahip. Burada e, şu boost'u geliştirelim mi bilmiyorum. Görmüş olduğunuz üzere aşağıda bir sürü doksan gen kaleci aldım. E, Castells aslında geliştirmeyi düşünüyordum ama pazar fiyatını kontrol ettikten sonra Para edeceğini düşündüğüm için ben oyuncuyu geliştirmedim arkadaşlar. Ama bir numara boostunu biz şuradan geliştirebiliriz. İlk on bir şimdi dokunalım. Takımımız yüz kırk dokuz gen üç yüz kırk beş kimya. Ne yapıyoruz? Beckham'a, e, özür dilerim, Koeman'a baktığımız zaman Koeman'da derece olmadığını gördüm. O sebepten derece transfer bölümünde Bender nerede? Ha, diğer takımda aktif halde olduğu için Bender burada gözükmüyor. O zaman hemen şu Bender'i değiştir diyelim. E, hangi oyuncu ekleyelim? Buraya bir oyuncu ekleyemem maalesef. Çünkü şu e, maç gününde karşı atak maçı yapmak için kurmuş olduğum bir takım şu şekilde. Birazdan zaten Bender'i tekrardan takıma eklerim. E, Koeman hemen çalıştırır derece transfer bölümünde Bender işte burada. altı yüz seksen bin coins harcıyorum Koeman'ı derece altı yapmak için. Artık takımımız yüz elli gene yükseldi. Ben bunu biliyorum. Bence çok güzel bir takım oldu. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizler de aynı benim gibi düşünüyor musunuz? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. E, peki birazcık derece yükseltme yapmak istiyorum aslında. E, Beckham'dan başlayalım. Derece beş kendisi e, ve Beckham'ı seksen beş gen oyuncu var mı takımda bilmiyorum. Çok fazla aynen ya çok fazla seçkin oyuncu olmadığı için derece yükseltme yapamayacağız sanırsam. Roberto Carlos derece yükseltme burada seksen altı gen zaten oyuncu ihtiyacım var ve burada görmüş olduğunuz seksen altı gen oyuncuları e, yükseltme için, gen yükseltme için kullanabilirim. Hemen devam et butonuna dokundum. beş yüz bin coins harcadıktan sonra Carlos derece yedi oldu. Devam et diyelim. Sırada hangi oyuncu var? yüz elli bir gen yapmak istiyorum şu an takıma. Tam üç dereceye daha ihtiyacım var. O zaman hızlı hızlı hemen e, defans hattında bulunan oyuncuları derece yedi yapalım. Son olarak Cancelo'yu derece yükseltme bölümünde derece yedi yaptıktan sonra takımımız yüz elli bir gene ulaşacak. Şuradan Fekir kullanacağım. Aç diyelim hemen. beş yüz bin coins harcadık ve işte bu kadar. Dereceyi de Cancelo hayırlı uğurlu olsun. Takımıma artık geri dönmek istiyorum. Takımımı sizlere göstermek istiyorum. Yedek hesabımız çok çok güzel oldu. Ve işte bu kadar. Yüz elli bir gen üç yüz kırk beş kimya takımımız. Takımda yapmış olduğum değişiklikler kimyayı nasıl etkiler bilmiyorum. Bu sebepten şöyle yüz, üç yüz elli iki gen oldu şu an takım. Gerrard şöyle orta sahaya alacak olursam üç yüz elli gen olur bu kez. Ee, böyle bir değişiklik, üç yüz elli iki, hiçbir fark yok. Yani şu an için hiçbir fark yok. Avantajlar bölümünde harcayacağım avantaj puanı var mı çok merak ediyorum. Kimya geliştiricisi varmış ama maalesef alamıyorum. Max kimya, e, sıradaki Max kimya ödülünü almak için dört bin avantaj puanı görmüş olduğunuz üzere ihtiyacım var. İlk on bire dokunduk ve işte takımımızın son hali. Şu şekilde video başlarken sanırsam otuz beş milyon coins'im vardı ama şu an görmüş olduğunuz üzere sadece bir milyon altı yüz elli yedi bin coins'imiz var. Ama sonuçta şöyle güzel bir takım kurduk. Full ikonlardan oluşuyor neredeyse. Videomuzu bitirmeden önce Beckham etkinliğinde Beckham paketleri açalım, bundle paket açalım ve videomuzu öyle bitirelim. Son paket zaten dokuz yüz puan harcıyorum ve bakalım birazcık coins ihtiyacım olduğu için paketten coin çıkarsa çok çok iyi olur diyordum ki paketten doksan üç gen stoper Thiago Silva ile başladık. Devam et butonuna dokundum. Sırada Antrim X P'si, e, özür dilerim Beckham X P'si aldık. Üçüncü öde geldiğimiz zaman doksan dört sol orta Rossi görüyorum karşımda. Bir sonraki pakette doksan gen merkez ofansif orta saha Pizarro. Şu paketten full usta oyuncu çıkaracağız gibi. Santrafor Cavani, aman Allah'ım neler neler yapıyoruz biz. doksan beş Wijnaldum. Oha be, böyle bir şanslı bir paket açılımı yok. beş Beckham X P'si coins çıkmadı sanırsam paketten. yirmi beş Beckham X P'si son paket olduğu için sanırsam böyle oluyor. on Beckham X P'si ve son paketten bakalım. doksan beş sol bek Marcelo çıkardık. Abi mükemmel ötesi bir paket açılımı oldu. Şimdi e, yapmamız gereken bir şey var tabii ki. Pazar diyelim, sat bölümünde hemen şu oyuncu fiyatlarını kontrol etmek istiyorum. Güzel oldu, çıkarmış olduğumuz oyuncuları hemen şuradan fiyatları kontrol edelim. Marcelo fiyatı iki milyon yedi yüz altmış bir bin, Wijnaldum fiyatı bir milyon altmış yedi bin maalesef. Yani oyuncu doksan beş iken olmasına rağmen biliyorsunuz Beckham etkinliği geldiği zaman şu oyuncu fiyatları baya baya pahalıydı ama şu an zaten herkes çok fazla kişi Beckham bundle paket açtığı için şu oyuncuları çıkarıyor zaten paketten. O sebepten fiyatlar bu kadar düşük. Diğer oyuncu fiyatlarına bakmak istiyorum. Mesela Cavani fiyatımız sekiz yüz üç bin, Rossi fiyatımız beş yüz altmış yedi bin, son olarak Thiago Silva fiyatımız dokuz yüz yetmiş üç bin, doksan üç gen olmasına rağmen diğer iki tane doksan dört gen oyuncu fiyatına nazaran birazcık yüksekmiş. İşte bu kadar, geri döndüm. Bence çok güzel bir takım kurduk ve videomuzu bitirmek istiyorum. Takımım nasıl oldu? Takımımı beğendiniz mi? Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.